Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyorsunuz zaten, belli.
Ayıcık oynuyoruz.
Evet, ayıcık bugi bugi Beyza'nın dediği gibi. Super Bear Adventure oynuyoruz.
Hadi.
Birlikte oynamayı tekrar çözdük. Güncelledim sürümümü.
Artık oyun bitiyoruz ve maç yapacağız.
Bunun canlı yayınını açacağım.
Abi maç yapalım.
Maç mı? Tamam, ilk önce maç yapalım.
Hadi maça gidelim. Maç, maç, maç. Yapamıyorum ben.
Arkadaşlar ben nasıl bu kadar hızlı geldim? Az kalsın düşüyordum.
Ay, ay formanı giy gidelim.
Tamam, ben hani kırmızıyım ya. O yüzden ben kırmızı, sen mavisin, sen kırmızı. Çünkü bak, bak Beyza benimden. Ben kırmızıyım, sen mavisin. Arkadaşlar isimleri rastgele seçiyor, haberiniz olsun, yani isminizi ayarlamanıza gerek yok. Evet. Size bu arada bir şey daha göstereceğim. Buradan oyunun kurallarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela arkadaşınıza aksesuar verme.
İlk önce hangi takım başlayacak? Ben topu bile koydum.
Ne ara be? Hazır mısın? Başla. Ben Ronaldo'yum, sen Messi'sin.
Topu Hayır.
Ben gerçek hayatta da Ronaldo'yum. Hayır. Öyle atılıyor muydu?
Evet, vurarak atılıyor.
Arkadaşlar öyle vuruluyor muydu be? Unutmuşum ben. Bana vurdu. Gol ama bana vurdu. Yumruk attı bana. <laughs> Ya ama görüyorsunuz ya, yumruk atıyor bana. Hile var.
<laughs> Hile yoktu.
<laughs> Tamamen hepsi yalan, hepsi, hepsi yapay zeka bunun. <laughs> Çocuk bildiği yapay zeka. Hayır. <laughs>
Topa koşsan karamış.
Oo, bana vurdun ama. Gol mü?
Gol! bir sıfır, bir sıfır. Maç başlıyor. bir iki üç.
Hazır mısın? Atıyorum, atıyorum. Attım. Gol!
bir bir. bir bir mi? Devam ediyor maç.
Tamam. Koş, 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 koş.
O değil.
Arkadaşlar oyun böyle oynanmıyor futbol ama ben şu anda hile yapıyorum çünkü.
Abi kaleye gitmelisin. Oynamıyorum.
Tamam tamam.
O zaman hakem olurum. Bir de öyle yaparım.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Var direkten döndü, direkten döndü. <laughs> Beyza da havaya yumruk atıyor.
Ee, e, e.
Hayır, ben yakalayacağım o topu. Hayır, ben de top. Ben de evet.
Hayır.
Evet.
Hayır. <laughs> Bu gerçekten maç çocuğu be.
<laughs> Bıraksana.
Maç için doğmuş. Hayır, hayır, hayır. Ne?
Evet.
Ama kalenin dibine girdin, haksızlık. Ben de sana o zaman buradan atacağım. Tamam mı? Atamadım. Onu bile beceremedim ya. Çocuk neden bu kadar şanslı?
Topu Mersin'e götüreceğim. <laughs> Bir daha da oynayamayacağım. <laughs>
<laughs> Bunu neden atamıyorum ben?
Atamazsın bak karşıya atarsın atarsan da. Evet. Şapalak şapalak.
Hadi yes, gol be. üç iki. Eh, atamadım. Hayır. Hayır, atamadım. Atamadım.
Ben maç için doğdum. <laughs>
Şaka mı yapıyorsun be?
Hayır, o top bendedir. Çekil. Çekil topumdan.
Top yok oldu. Top nereye gitti?
Evet, şapalak. Tükürüğüm akıdı.
Benim de. Top nerede? Sende mi?
Evet, ben de. <laughs>
Ne? Ne? Hayır. <laughs> Kalenin dibine girmiş.
Köşeye koydum.
Kalenin dibine girmiş. Ben görmemiş olmuşum.
Köşe atışı yapacağım.
Evet. Aa ne? Sohbete girdim. Ne oluyor?
Gir bakayım sen sohbete.
Az önce seviyeyi yeniden başla diyecektim.
Ben de şurada gol atayım. Evet, aferin bana, aferin.
Gol mü attın?
Evet.
Ve de ben görmüyordum. Ya dur, ben E'ye basıyorum ben habire.
Ama sen de basmamayı öğren. Ya şapalak, şapalak atacağım.
Ya ben atamıyorum zaten.
Şapalak, şapalak, şapalak.
Hadi. Hadi git top git. Hadi git. Hayır. Ne? Yanlış görmüyorum değil mi ben? Az önce o topu eline aldı. Videoda göreceğiz seninle. Sen izlerken göreceksin.
Aa!
Topu eline aldın az önce.
Acıdım.
Hile. Acıdın mı?
Evet, acıdım. Hadi yakala topu. <laughs>
Acıma bana, acıma bana.
Ucuma. Ne oluyor ya?
Oyun türü değiştireyim mi? Dev top yapalım mı oyunu?
Evet, gel. Dur, ben hakemliğe gidiyorum.
O hakemlik değil. Hayır hayır dur bekle beni bekle.
Gittim.
Hayır sakın. Bir dakika bir dakika ne?
Saçmaladım.
Benim bir anda benim karakterim kıyafetim kaydı.
<laughs> Koca top. Küçük kale.
<laughs> Çok saçma olurdu. Hadi gidelim. Topu sıfırlayalım bak. Ya Beyza. Hadi gel.
Büyük kale, büyük top. Dur, nereye git?
Öyle yaptım gerçekten de.
Bende neden kulaklık var?
Bir dakika bir dakika. Az önce çok saçma bir olay yaşandı.
Ee, bende kulaklık var. <laughs>
<laughs> Ha bu arada bir de kıyafetlerimizi almadık biz.
Doğru. Kıyafetlerim.
Çıplak çıplak gidiyoruz dışarı. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de.
Ama çok az.
Sus be.
Ayıcık bugi bugi altın geliyor. Ama ben daha fırtlamadım. <laughs>
Hazır mısınız? <laughs> Hile ama hile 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 hile.
Ne hilesi ya? Ben doğru düzgün oynuyorum işte.
Aşağıya attım. Bir de topa.
<laughs> Oğlum çabuk.
Topa bakıyor bir de ya.
Ben evde spora gittim.
Bir dakika bir dakika. Gol olmadı mı?
Ben önce spora gittim.
Ne? Gol olmamış. Gol olmamış. Ve top neden gol olmuyor? Ve de öyle bir attık ki gol olmadı. Gol sayılmıyor.
En iyisi ben seni söylemem.
Oyun bug'a girdi. Çıkmıyor da top dışarı.
Dur indirdim.
Ve de top böyle kaldı dışarı. Böyle kaldı burada.
Abi sen orada bir şeyler diyorsun.
<laughs>
Diyorsun, diyorsun.
Ben duymuyorlar ki onlar da. Aa vurma, acıtıyor.
Top çıkmıyor. <laughs> Vallahi F B I indir.
Ne vuruyorsun ya?
<laughs>
Ben hayır gittim. Saklambaç. Bir saklambaç oynuyoruz hadi. Sayıyorum. Bitti. Benim arkam sana soru sana eşit. Saklanmayan ebedir. Bakalım. Neredeymiş?
Dur bekle, daha bitmedi ki.
Hmm.
Ay dur, daha bitmedi. Daha say. Bir dakika.
Evet.
Saklandım. Şu an çok uzak bir yerdesin. Sandım arkadaşlar.
Yalan söylemesin de.
Hayır eve, eve gitmek yok ama.
Neredesin be? Yok göremedim. Gerçekten göremedim. Çok da aynen burada bekliyor arkadaşlar değil mi?
<laughs>
Hadi lan. <laughs> Ay ya.
Sobeledim. Ve sobe.
Bakalım neye Dönüşeceğim.
Ay, hadi gidip sayasın.
Sahanın ortasında ağaç. <laughs> Sahanın ortasında ağaç var.
Dur sayayım.
Beyza bu arada böyle şeylere dönüşebilirsin.
Sayıyorum abi. <laughs>
<laughs> O nasıl Beyza?
Gece gidiyor.
Beyza bak ne yap söyleyeyim mi? Herhangi bir şeye dönüş, tamam mı? Dönüşüm saklambaç oynayalım seninle hadi.
Akıyor ama benim gözüm.
Hadi hadi hadi.
Ne olur.
Bulduğunda vur, tamam mı üstüne? Yani vuracağım, tamam mı? Hazır mısın?
Karnım. Eğilince buram ağrıyor. Ne oldu ekrana? Ah.
Sayıyorum. Şu an patlatınca ağrıyor ama. <laughs>
Dur daha bitmedi.
Dur kendi korkan. Bak mesela. Bir şeye dönüşmeyi unutma. Arkadaşlar bakalım. Bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? Hmm, bitti.
Daha bitmedi ama benim.
O kadar süren var Beyza, kendisi bitiyor. Nerede neye dönüştü? Nerede neye dönüştü? Söylemiyorum ben. Çok eğlenceli değil mi?
Hı hı.
Neye dönüşmüş be bu?
<laughs> Göremezsin.
Bir dakika, bir dakika. Burada ayak izlerim vardı. Onlar benim ayak izlerimmiş.
O kadar uzun süre durmaz ayak.
Bulaşmıyor musun? Yakın söylesene. Bakalım.
Sadece biraz.
Hayır, hayır. Daha da yakınlaştı mı?
Hı. Daha, daha da uzaklaştın asıl.
Arkadaşlar bu arada siz hangisini seçiyorsunuz? Ben bunu seçiyorum.
Asıl daha da uzaklaştın abi.
Driving in the dark,
Burası güncellenmiş mi?
Evet.
I'm the bear of the night.
Böyle değildi burası. Böyle değildi.
A shadow in the wild,
Kırıyorum.
surrounded by
<laughs> Evet geliyor geliyor.
Geliyor mu?
moonlight.
Ne yapıyorsun?
Turn off the light.
Ben buraya nasıl girmeyi becerdin?
E'ye bastım çünkü.
Oh, it's To get out.
Çıkamadım yukarı. Inda. Çıkamıyorum.
It's time. I wanna go far, go far.
Hiç mi yakın değilim sana?
Never look behind.
Nasıl be?
Don't look behind. If you need to hide and need a ride.
Ne kadar yakınım? Benim adımı görebiliyor musun?
Evet. Ama çok aşağıda görüyorum. İpucu vereyim mi? Senin orada yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ama mavi şey sakın gitme.
Mavi şey mi?
Değil mi?
Orada olsan zaten orada değilsindir asla. Olmuyor.
Oraya gitmek yasak bu arada.
Evet, oraya gidersen ben de gitmek isterim oraya. Bu arada benim de
Şu an o odada değil. O karakter.
Nasıl?
Bir tane daha var.
Normal mi diyeceğim de normal.
Yok. Yok.
Bir dakika bir dakika. Bunun burada olması normal değil gibi geldi de. Normalmiş galiba. Bu ne be?
<laughs>
Bu ne? Aa, galiba sen busun.
Aa, acıdı.
<laughs>
Çok acıdı ama çok sert vurdum. Gel bakayım. Gel buraya. Hadi sayıyorum ona kadar.
Hayır, ben yapabilirim. Hani sen geliyorsun ya. Hazır mısın? Bir daha gidiyorum, sayıyorum. Sayıyorum. Süper saklandım bu arada. Tamamdır. Bakalım neredeymiş bakalım.
Dur, daha bitmedi ki.
Arama vakti. Gözüksene bir kere.
Sayayım.
Ben seni de göremedim. Senin adın da yok. Nereye gitti be bu kız? Nasıl buraya çıkıyor? Nasıl buraya
Çok güzel bir yere saklandım.
Ne oldu? V P N Pro kullanıyorsun, en gizli kişi sen mi oluyorsun? Alıyorum arkadaşlar. V P N o kadar da güvenli.
Evet, evet. Ben karıncayım. Tünelden gideceğim. Karınca tünelinden.
Orası karınca tüneli değil.
Karınca tüneli işte. Yanlış. Yanlışlıkla Minecraft'la bağladım.
<laughs>
<laughs> Minecraft'tan şu an W'ye basınca koşuyorsun ya.
Evet, bakın, bakın parasına bakın.
Bir tane orman seçelim mi? Neyse hadi gel biz oyunumuza devam edelim.
Aa, hadi ama.
Neredesin be? İpucu ver, bir şey yap.
Sol, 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 sol,
Sıcak kurtarmalı. Ciddi misin ya? İşaret ettiğim yerde misin?
sol,
İşaret ettiğim yeri göster, tamam mı?
sol, sol, sol. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 o tarafta değil. Oraya dönme sakın. Hayır, o tarafa dönme. O tarafa dönmek yok. Hayır, o tarafta değilim, o tarafa dönme deme. Hayır, orada da değilim. O tren neden kapanmış?
O bizi bıraktı.
Hadi bul artık.
Neredesin? Bir ipucu ver be.
Sol, sol, sol.
Soğuk, soğuk yok diyorsun. Kocaman dünyada ben seni nasıl soğuk sıcakta sıcak soğukta bulayım?
Şey. Şeyin orada
Ne? Bir tane mi kurtarmamız gerekiyor gerçekten de?
bir tane.
Hadi ya onu kurtarmalıyız. Bir tanesini kurtarmalıyız.
Buradaydım.
Ben soğuk diyorsun ya. İpucu ver diyorum, soğuk diyorsun. Onu kurtaracağız ve işimiz bitecek. sekiz taneden dördünü kurtarmışız.
Hadi. Evet, bu arada.
Ama sen lazer çarpmadan sen nasıl küçüldün?
Ben küçücük oldum. De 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 de. Ne iki reklamı?
Neyse arkadaşlar bu video Arkadaşlar bu videom bu kadar olsun.
Hayır.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki video için ee, gerek yok. Size öyle bir şey demeyeceğim ben. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Onu tekrar söyleyeyim.